Hey sen kanka, özledin mi kızgın öğretmeni? Eh, senin neyini özleyeceğim be dediğini duyar gibiyim ama eminim beni özlemişsindir. Üçüncü leveldeyiz arkadaşlar, biliyorsunuz Dino Dash'ın ikinci bölümün üçüncü levelindeyiz. Ne diyor bize bakalım? Bayan T dinozor kakasından rahatsız oluyor diyor. Bir de üzerine sıçratmayı unutma diyor. İnanmıyorum ha. Dinozor oraya kaka yapmış. Hem de kabakların arasına. İnanamıyorum sana yaramaz Dino. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bıçağı alıyoruz. Bıçağı ne yapacağız? Kabağı keselim diyor. Aa, kabağı keselim bakalım ne çıkacak içinden. İçi boş mu? Ne yapacağız? İçini biz mi dolduracağız yoksa? İnanamıyorum. Hadi keselim arkadaşlar. Biz kabağı keserken siz de aşağıda abone ol butonuna tıklıyorsunuz değil mi? Seviyorum diyorsunuz ama tıklamıyorsunuz. O zaman sevmiyorsunuz. Seviyorsanız o zaman tıklamışsınızdır. Bakalım tıklanmış mı? Evet, görüyorum. Kankamın bir tanesi tıkladı. Abone oldu. Teşekkür ediyorum kanka, seni seviyorum. Aldım. Tamam arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Aa, kaka dolduracağız içine galiba. Şaka yapacağız. Evet, nasıl dolduracağız? Karşıda yeşil yanan bir şey vardı. Neydi o? Ana geliyor. Karşı koridora girmemiz lazım ama nasıl gireceğiz? Çünkü şu an evin içinde dolanıyor. Şu an giremeyiz. O zaman buradan girmeyelim. Bence de çıkalım buradan. Koridora nasıl gireceğiz? Ön kapıdan girelim mi? Evet, ön kapıdan girelim. Haydi kankalar gidelim. Ön kapıyı kırıyorduk, hatırlıyor musunuz? Anahtar kırıcımız vardı. Biraz pahalıya mal oluyor ama bize dans ediyor. Şuna bak hele ya. Bu nasıl da o kiloyla nasıl yapıyorsun sen onu ya? Kafasının üstüne dönüyor. Şimdi ne yapıyoruz? Satın alıyoruz. Mağazaya gidelim. Anahtar kırıcımızı alalım ve bu kapıyı kıralım. Kaç kere kırdık biz bu kapıyı? Her seferinde yaptırıyor ya. Çok zengin maşallah, çok zengin. Evet arkadaşlar aldık şu anda. Anahtarı kırabiliriz. Açtık kapıyı. Nerede şu an, girelim mi? Yakalanır mıyız? Hızlanalım, hemen hızlanalım bence de. Küreği aldık. Şimdi ne yapacağız? Aa, kakayı al diyor. Kaka nerede ha? Ana, Dino buraya kaka yapmış. İyi, insan bir tuvalet yapar hayvancağıza, yazık değil mi hayvana? Buradan girmiyoruz. Hayır, nereden girecektik? Ay unuttum. Heyecanlandım, korktum. Geliyor vallahi. Gene yumurta fırlatır. Gene geldiğimiz yerden, çıktığımız yerden girelim. Evet, pencereye gidelim arkadaşlar. Ne yapacağız bu kakayı? Ha, pupkin tamam. Aa, kabağın içine koyacağız. İnanamıyorum. Ey, kabağı kesecek. Nimet ama ya. Yapılmaz ki böyle de. Bu ne biçim oyunda. Sevmedim o bölümü. Hiç nimete kaka bulaştırılır mı? Kaka nedir ya? Bıdı bıdı diyelim biz ona. <laughs> Kaka demeyelim. Evet, bulduk kabağımızı ve içine koyuyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Runaway, tamam kaçabilirsin. Git saklan diyor bize. Saklanalım bakalım. Ne yapacağız? Bayan T bizi görmesin. Gel bakalım.
Geliyor. Kesiyor. Hazır mısınız kankalarım? Hadi hep beraber o keserken biz de abone olup beğeni atmayı unutmayalım ama. Olur mu? Kaç kişinin beğendiğini görelim. İnanamıyorum. Suratına bak. Geldi. <laughs> Dino da geldi. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.